Biliyorsunuz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifte diyor, İmam Müslim rivayet ediyor bunu, Sünen ashabı da rivayet ediyor. Er-rü'ya selasetun. Rüya üç kısımdır. Şimdi rüya dediği zaman Aleyhisselatü Vesselam hepimizi ilgilendiren bir şeyden bahsediyor. Yani her birimiz her gün neredeyse onlarca belki yüzlerce rüya görenler var aramızda. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor rüya üç kısımdır. Bir, rü'ya saliha buşra minallah. Allah Azze ve Celle'nin kendisiyle kulunu müjdelediği salih olan rüyadır. Yani mesela bir rüya gördünüz, sabah kalktınız diyelim, baktınız böyle içiniz ferah. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı görmüş olabilirsiniz, cenneti görmüş olabilirsiniz, hayırlı bir ortamı görmüş olabilirsiniz. Bu Allah'ın mümin kullarını müjdelediği ve onların gönlüne ferahlık verdiği yollardan bir tanesidir. İki, rü'ya tahzinun mineşşeytan. Şeytanın kulu kendisiyle hüzünlendirdiği rüyadır. Yani sabah diyelim bir rüya gördünüz, kalktınız çok fazla canınız sıkılmış. Bu rüya şeytandandır. Yani şeytan Müslüman kulu hüzünlendirebilmek için o Müslümanın şeyini yapar, rüyalarına girer ve ilginç ilginç rüyalar gösterir Müslümana. Üçüncüsü ise Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor rüya hilmin, hulmin, hulum dediğimiz rüyadır. Yuhaddisul mer'u nefsehu. Kişi gündüz ne yapmışsa, ne konuşmuşsa gece onu rüyasında görmesidir. Yani gündüz akşama kadar ticaretle uğraşan bir adamın gece rüyamda işte çok büyük bir para gördüm, bir yerden bir hazine geliyordu, acaba bu rüyanın manası nedir demesi bu abestir. Yani akşama kadar parayla oynarsan, kapıda bir sürü ödemen olursa gece göreceğin şey hazinedir. Yani bir hazine bulsak da bu ödemeleri yapsak, bilinç altında bu olduğu için gece rüyana gelecek olan rüya da budur, başka bir şey değil. Benim burada özellikle üzerinde durmak istediğim şey şeytandan olan ve kendisiyle kulu hüzünlendirdiği rüyaya geleceğim. Bakın kardeşler, ben size bu konuyla alakalı çok ilginç bir şey anlatayım. Bir evli bir çift var. Bunların arasında çok büyük problem var. Yani bu problemin sebebi ne? Misal, kadın veya erkek kadına güvenmiyor. Şimdi biliyorsunuz, eğer bir evlilikte erkek veya kadın kocasına iffet anlamında veya karısına iffet anlamında güvenmiyorsa, kafasında zerre-i miskal şüphe varsa o evlilik artık o aile için zehirdir, o aile için ölümdür. Yani Allah'ın bir nimeti değil, Allah Azze ve Celle'nin o insanlar üzerindeki azabıdır. Şimdi problem, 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 problem.
Karşına alıp diyelim ki konuşuyorsun. Nasıl geldi bu seviyeye? Yani nereden, mesela bu kadın zina mı yapmış? Yok, haşa, Allah muhafaza. Sen bunu bir erkekle mi gördün? Yok. Sen bunu bir erkekle konuşurken mi gördün? Yok. Bre Allah'tan korkmaz. O zaman niye karının iffetinde şüphe ediyorsun? Madem iffete yönelik bir şey görmemişsin. Ben diyor evlendikten sonra rüyalar görmeye başladım. Her gün rüyamda eşimi hoş olmadım, razı olmayacağım, işte yabancı bir erkekle beraber gördüm diyelim. Ve zaman içerisinde bu rüyaları düşünmekle, bak bu yani şeytanın onu hüzünlendirmek için insana gösterdiği rüyaları düşünmekle netice itibariyle adamın kafasında eşinin sanki zina yapmış bir kadın gibi düşünüyor eşini ondan sonra. Ve aile dağılmak üzere gelmiş. Aileyi dağıtan şey ne peki? Şeytan gelip adama senin eşin zanidir dememiş. Zaten böyle bir şey dese adam elinin tersiyle itecek. Fakat daha işin başlangıcında eşine bir takım rüyalar göstermiş. Eşine kocasına bir takım rüyalar göstermiş ve kocası bu rüyaların peşinden gittiği için, bunları düşündüğü için netice itibariyle adamın kafasında eşine karşı, Müslüman bir kadına karşı kötü duygular, kötü düşünceler oluşmuş. Şimdi şeytan için bu çok önemli bir mesele. Çünkü şeytan biliyor ki bir Müslümanın veya bireylerin iyi olabilmesi için kitaba ve sünnete göre, kitap ve sünnet ölçüsüne göre kaliteli olmalarının yolu sağlam bir aileden geçer. Yani insanın sağlam bir aile yapısı varsa insanın sağlam ilişkileri vardır. Zaten dikkat edin, ailesinde problemli olan insanlar dışarıda da insanlarla problemlidir. Ailesindeki fertlerle ilişkisi düzgün olan insanların dışarıdaki insanlarla da ilişkisi düzgündür. Bakın İmam Müslim rivayet ediyor. Yani aile ilişkisinin şeytan için ne kadar önemli olduğuna dair söylüyorum. Diyor ki Peygamber aleyhissalatu vesselam, يَدَعُ الشَّيْطَانُ عَرْشَهُ عَلَى الْمَاءِ ثُمَّ يَبْعَثُ سَرَيَاهُ. Şeytan tahtını suyun üzerine kurar. Ondan sonra askerlerini, seriyelerini insanların üzerine gönderir. فَأَقْرَبُهُمْ مِنْهُ مَنْزِلَةً أَعْظَمُهُمْ مِنْهُمْ فِتْنَةً. Onlardan şeytana en yakın olanlar insanların arasına en çok fitne sokanlardır. Yani şeytanın o görevli olaraktan her sabah gönderdiği insanlardan, şeytanlardan en iyi olanlar en çok fitne yapanlardır. Akşam olur bir tanesi gelir diyor aleyhissalatu vesselam. Şeytana der ki ben falanla uğraştım, uğraştım, uğraştım ta ki bu fiili yaptı. Vallahi ma sana'te şey'en der, onu tersler. Hiçbir şey yapmamışsın. Yani adama zina yaptırmış, adama içki içirmiş, adama kumar oynatmış mesela. Hiçbir şey yapmamışsın, uzak dur der. Başka bir tanesi gelir der ki falanca adamla uğraştım, uğraştım ta ki akşam olduğunda onunla karısının arasını ayırdım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği ifadeyi söylüyorum. Aleyhisselatü Vesselam diyor ki şeytan için فَيُقَرِّبُهُ وَيُدْنِيهِ, şeytan onu kendine yaklaştırır. Ondan sonra onu kucaklar der ki ni'me ente. Sen ne kadar güzel bir insansın. Sen ne kadar güzel bir varlıksın. Ne kadar büyük bir iş başardın diye şeytan bunu söyler. Onun için bakın şeytan aile yapılarını bozmak istediğinde Kadınla kocanın arasını bozmak istediğinde direkt bir şekilde yaklaşmıyor. Adımlar ile insanın üzerine geliyor ve bunu da insanın hayatının bir parçası olan rüyayla yapıyor. Ben İslam'la ilk tanıştığım zaman işte benim diyelim hidayetime vesile olan, bana tevhidi anlatan bir tane hocamız vardı. Tabii insanların onlarla alakalı bir takım söylediği şeyler vardı. Yani işte bunlar Amerikan ajanıdır, bunlar işte şöyledir, bunlar böyledir diye. Yani inanmamakla beraber tabii insanlar konuşuyorlar. Şimdi bir gün, son gün yani bugün gittim işte hocayla oturdum, konuştum. Son şeyleri de bana anlattı hepsini, tevhidi diyelim, İslam'ı. Kabul ediyor musun dedi bana bunları, ediyorum dedim. Yani bunlar hepsi zaten senin bana delille anlattığın şeylerdir. Akşam geldim eve, uyudum. Gece o hocayı rüyamda böyle bir ortamda gördüm. Sakallarını kesmiş, elinde sigara var. Böyle çok çirkin bir şekilde kahkaha atıyor. Yani ve beraber oturmuş olduğu adamlar da aynı o tipten adamlar. Yani onun arkadaşı olanlar hepsi sakallarını kesmişler, ellerinde sigara var. Ve rüyada da şöyle bir şey var. Hani sanki bu adamlar Müslümanlara başka bir yüzle görünüyorlar. Kendileri bir ortamda kaldıkları zaman ise gerçek yüzleri bu adamların budur diye. Tabi sabah uyandığımda Allah'a hamdolsun. Yani Allah'ın verdiği basiretle dört elle yapıştım o hocaya. O ayrı bir mesele. Yani anladım ki hayır ondadır, salah ondadır. Benim hidayetim o taraftadır. Şeytan onunla alakalı onu benim gözümde kötülemek istiyor veyahut da benim gözümde onu küçültmek istiyor. Ondan dolayı kardeşler bizler, yani bugün anlatmış olduğum konuyu toparlayacak olursam eğer, bizler eğer iyi bir şekilde, ciddi bir şekilde şeytana karşı, düşmanımıza karşı kendimizi koruma altına almak istiyorsak, dikkat ederseniz bu anlattığım şeyler çok tehlikeli şeyler. Yani insanın ilk etapta aklının dahi ucundan geçmeyecek şey neticede insanın başına geliyor. Bunun yolu, yani insan buna karşı nasıl mücadele edebilir kardeşler? Bunun tek bir yolu vardır: muhasebe. Yani kul sürekli kendi nefsini ve amellerini muhasebe eder. Zaaf yönlerini ve kuvvetli yönlerini tespit ederse Allah'ın izniyle şeytanın adımlarına karşı basiret kazanır. Fakat insan tabir caizse saldım çayıra Mevlam kayıra gibi, yani ne amel yapmış, ne etmiş, ne kötülük yapmış, nerede tövbe etmiş, nerede tövbe etmemiş, bunların hiçbirini önemsemeden sadece sabah kalkıp akşam uyumak şeklinde hayatını devam ettirirse eğer, şeytanın bu adımlarına karşı insanın şey yapabilmesi, karşı koyabilmesi neredeyse mümkün değildir desek Allah'ın izniyle yerindedir.